Barış matematik dersinde yaptığı bir etkinlikte dik koordinat düzleminde y ekseni üzerinde bir nokta işaretliyor. Yani 0'a y şeklinde bir nokta. Sonra işaretlediği bu noktanın x koordinatını 3 birim azaltıp, o halde 3 birim azaltırsam eksi 3, y koordinatını da y artı 4 olur. 4 birim arttırırsak bu ikinci noktamız. İkinci bir nokta ya da aynı işlemleri uygulayacak. Yani x'i 3 birim azaltacak, eksi 6 olacak. Ordinatını 4 birim daha arttıracak, y artı 8 olacak ve bu nokta y eşittir eksi x doğrusu üzerindeyse denklemi de sağlamak zorunda. Y eşittir y'nin yerine y artı 8 yazdım. Eksi apsisi eksi 6. Y artı 8 eşittir 6'dan y eşittir eksi 2 bulduk. Demek ki üçüncü noktamız eksi 6'ya artı 6 şeklinde. Üçüncü noktaya aynı işlemi uygulayarak bir dördüncü nokta daha elde edeceğim. Yani x'i 3 birim azaltacağım, eksi 9, y'sini 4 birim arttıracağım. 10. Elde ettiğim dördüncü noktanın koordinatlarının çarpımı. Eksi 9 çarpı 10'dan cevabım eksi 10. Eksi 90.
Yukarıda kareli kağıda çizilmiş doğru parçalarından hangisinin eğimi 3/7'dir diye sorulmuş. Hemen eksenleri çizelim. Burası y ekseni. O noktasını orijin kabul eden eksenleri çizeceğim. Şöyle bir y ekseni çizdim. Şöyle de x eksenini çizdim. Bu durumda burası x. Şöyle 1, 2, birim 3, 4, 5, 6 ve 7 olarak yazdım. Şurada da aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Eğim arıyoruz. Eğim pozitif yönde yaptığı açıları bakın şu şekilde. Biz OA'ya bakalım. Şöyle bir dik indirdiğimde şurası alfa olsa eğim eşittir tanjant alfa olurdu. Dik üçgende o zaman eğim OA'yı okuyacak olursak karşısı 3, komşusu 7. Aradığımız eğim o halde OA doğru parçasına aittir. Cevap A şıkkı.
Dikdörtgen biçimindeki bir kağıt 5, 13'ü o zaman 5, 12, 13 üçgeni şeklinde yazıldı. AC köşegeniyle iki parça ayırdı. Sonra bu parçaları bir koordinat düzleminde yerleştirdi.
OK 5. O halde şurası 12 birim. OM yine 5. O halde burası 12 birim. K noktası 0'a 5 noktasını D üzerinde. Yine D doğrusu üzerindeki L noktası da eksi 5'e eksi 12 biçimindedir. D doğrusunun eğimi sorulmuş. İki noktası bilinen doğru eğimi yapalım. D doğrusunun eğimi. Şöyle önce hatırlatalım. Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1 şeklinde iki noktası bilinen doğrunun eğiminin formülü. Halde burada da 5 eksi eksi 12 diye başladım K'dan. 0 eksi eksi 5 şeklinde yazdık absisleri. Düzenlersek burası 17 bölü 5. Cevabımız E şıkkı. Seçtiği merdiven tipi en az eğimli olan dediği için tüm merdivenlerin eğimlerini bulmalıyız. Buradaki eğim 1, 3 bölü 2. İkinci tip merdivenin eğimi x'in katsayısı 1 bölü 2. Üçüncü tip merdivende de yine x'in katsayısı eğim 1 olur. Burada da x'i yalnız bırakmak, y'yi yalnız bırakmak için yine 4'e böldüğümüzde dördüncü eğim 1 bölü 4 olur. Ve beşinci eğim de 2'dir. En az dediği için 1 bölü 4 dördüncü merdiven. Şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki çiçek serasında çiçekler arasındaki mesafeler dikey ve yatay olarak eşittir. Seranın uzun kenarı y eksenine, kısa kenarı x eksenine paralel olacak şekilde bir analitik sisteme yerleştirildiğinde, şimdi 6. çiçek eksi 2'ye 4 tam burada. 19. çiçekte 1'e 13 noktasına denk gelmekte. O zaman bu durumda bakın 6. çiçekle 19. çiçek arasında y'ler y eksenine paralel şeklinde tam 3 birim fark var. O zaman şuradan şuraya 3 birim bir fark vardır. Y eksenine dikey ekseninde eşit mesafeler dediği için onu da kontrol edelim. Şurası da 3, şurası da 3, şurası da 3 olduğu zaman da 4'ten 13'e evet 9 birim bir artışla olur. Şimdi 6. çiçekten 9. çiçeğin denk gelen noktasına gidecek olursak şimdi 3 birim tekrar sola gideceğim. Eksi 2'yi de bunu 3 birim sola götürdüğüm zaman şöyle yazdım. Eksi 5 olur. 4'ü de 3 birim yukarı götüreceğim. O zaman 7'ye gider. Eksi 5'e 7'dir cevabımız. Soruda diyor ki marketin okula olan uzaklığı ile eve olan uzaklığı birbirine eşitse m değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Marketin okula olan uzaklığı yani AB ile eve olan uzaklığı BC birbirine eşit. İki nokta arasındaki uzaklığın formülünü de soru yine kendisi veriyor zaten.
AB noktası arasındaki uzaklığı bulmak için kökün içinde x'lerin arasındaki fark 6 eksi 1'in karesi artı y'lerin arasındaki fark karesi eşittir. Yine BC arasında x'lerin arasındaki farkın karesi artı m eksi eksi 9 ordinatların karelerinin farkı. 6'nın kare, 6 eksi 1 5, 5'in karesi 25. Bu durumda her iki taraftan karekökle sileriz. Burası artı 12, 144 eşittir. Yine burası 12'nin karesi 144 artı m artı 9'un karesi diyelim. Bunlar gitti. M artı 9'un karesi 25 oldu. Yani m artı 9 ya 5 olacak ya da eksi 5 olacak. M buradan ya eksi 4 olacak ya da eksi 14 olacak. Bu durumda eksi 4 olabilir. Durgun bir nehirde başlangıç noktası 4'e 10 olarak verilmiştir. X ve Y sürat tekneleri aynı anda doğrusal yol boyunca zıt yönlerde harekete başlıyor. Y teknesi X teknesinin 4 katı hız ile hareket ediyor. Şimdi zıt yönlerde önemli ve 4 katı hareket etmesi önemli. Başlangıç noktası A noktasıydı ve 4'e 10'du. Şimdi bir süre sonra X şöyle gitti. Eksi 1'e 6 şeklinde. Şimdi bu durumda X'in hareketini 5 birim sola ve 6 birim, pardon 4 birim aşağı deriz. Şöyle yazdım. Y bunun tam zıttını yapacaktı. O zaman Y bunun tam zıttını yapıp üstelik 4 katta gidecekse bir kere kesinlikle nereye gidecek? Şöyle Y'nin gideceğini sağa doğru hareket edecek ve 4 kat olduğu için 5 çarpı 4'ten 20 sağa götüreceğiz. Ve yine 4 katı olduğu için 4 çarpı 4'ten 16 tam zıttı olduğu için de yukarı yönde hareket edecek. Başlangıç noktamız 4'e 10 idi. 20 sağa götürürsek 24 olur. 16 birimde yukarı götürürsek 24'e 26 koordinatlarına gelir. Cevap D şıkkı.
A, M artı 4, N eksi 3 noktası koordinat düzleminin ikinci bölgesinde olduğuna göre ikinci bölgesindeki noktalar eksiye artı, apsisi eksi, ordinatı artı olan noktalardır. Yani bu durumda M artı 4 ifadesi sıfırdan küçük, N eksi 3 ifadesi sıfırdan büyük ifadelerdir.
Yani m eksi 4'ten küçük, n 3'ten büyüktür. Aşağıdakilerden hangisinin söylediği kesinlikle doğrudur diyor. M eksi 6 sıfırdan büyüktür diyor. Bu yanlış bir ifade olur. A, N, M koordinat düzleminin 3. bölgesindedir. N 3'ten büyük olduğu için işareti artıdır. M eksi 4'ten küçük olduğu için işareti eksidir. Artıya eksi 4. bölgedir, 3. bölgede değildir. O yüzden bu ifadede İlayda'nın söylediği de yanlış. C şıkkına bakacak olursak N artı 3 M artı 4. N artı 3 ifadesi N zaten 3'ten büyük olduğu için artıdır. M artı 4 eksiydi. Yine kaçıncı bölgede? 4. bölgededir. 2. bölgede değildir. M eksi 2, M eksi 4'ten küçük zaten. Eksi 2 daha işareti eksi olur. N'nin işareti de artıdır. Eksi artı ikinci bölgededir. D şıkkı doğru cevap.